Ne selektör yapıyorsun? Ne ne? Ha?
Lan oğlum yürüsene hadi lan, yürü lan.
Ne oğlum, ne el kol, ne ne yapıyorsun he?
Ne el kol yapıyorsun? Yürü yürü. Bas bas.
Ne istiyorsun? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ne var a- Ne gitmiyorum işte. Ha böyle senin keyfine göre mi gideceğim?
Senin alacağın ehliyetin, kullanacağın arabanın ben ta anasını avradını. Buyurun.
Kırmızıyı seviyorsunuz galiba.
Tabii çok severim. En sevdiğim renk sizin.
Ben de çok severim ve sakinleştiriyor.
Öyle öyle çok gevşiyor, rahatlıyor insan.
Haklısınız. En son kim sövdü?
En son ben sövdüm dikizden, sıra sizde.
Tamam, bir elli metre o zaman ben başlıyorum ana avrat. Umarım eşlik edersiniz.
Tabii tabii ben hemen arkanızdayım. Yolunuza yordamınıza söveceğim. Siz gidin.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun. Canını sövüştü.
Görüşürüz. Hoşçakalın.